Biz uyuyorduk. on biri yirmi geçe. Daha doğrusu on bir buçuktu saat. Ee, babamın çağırmasıyla kalktık. Uykudan uyandık. Bir baktık. Karşıki yanmış zaten. Evet, biz bu karşıda kalıyoruz. Geri dönüşüm yerinde. Bir baktık karşı alev aldı. İtfaiye haber vermemizden, komşulara haber vermemizden bir olduk. Bize sıçramasının sebebi bizim içeride kağıtla plastik var zaten. Çuvallar var burada. Biz kepçeyle burayı sıyırdık. Arabaları çıkarttık. Yan tarafta bizim transitler vardı. Onları aldım, arka tarafa götürdüm. Arkaya serbest yere çektim. Yani yangının sıçrama sebebi ta direğe kadar vuruyordu. Elektrik direğine kadar vuruyordu. Yani vallahi herkese geçmiş olsun.